Ah yaz tatili.
Üstüne peynir de mi istiyorsun?
İstiyorum Hank.
Tatil zamanı. Yenilenme ve biraz sakinleşme zamanı. Tabii ben değilseniz diyelim. Her şey anne babamızın temiz hava almamız gerektiğine karar vermesiyle başladı. Bizi büyük amcamızın Oregon'un bu uyuşuk bir kasabası olan Yerçekimi Şelalesi'ndeki evine yolladılar. Ama ben etrafımızdaki yeni şeylere alışmakta biraz zorlanıyorum. Anne! Ve bu da bizim büyük harika amcamız Stan. Şu adam. Amcamız evini Gizemli Kulübe adıyla bir turist kapanına çevirmiş. Asıl gizemli olan şeyse kimsenin gelmemesi. Ve biz de orada çalışmak zorundaydık.
Sakın eşyalara dokunmayın.
Bütün yaz aynı monotonlukta geçecek ve sıkıcı olacak sanıyorduk. Ta ki o tuhaf güne kadar.
Sıkı durun, inanılmaz.
Harika amca Stan. Neden kimse söylediklerime inanmıyor? Ha? Bu da ne? Ha? Oregon'da bulunan esrarengiz kasabada olan olayları araştırmaya başlayalı tamı tamına 6 yıl oldu. Uçan göz küreleri beni izliyor. Dev vampir yarasalar, cüce cinler, lanetli kapılar. Bunlar da nedir böyle? Kimseye güvenme. Neyse ki şüphelerimde yanılmıyormuşum. Biri beni izliyor. Bu defteri bulmadan saklamalıyım. Unutmayın, esrarengiz kasabada kimseye güvenemezsiniz. Kimseye güvenemezsin.
Merhaba. Ne yapıyorsun? İnekçi şeyler mi?
Aa, bir şey değil.
Aha, bir şey değil. <laughs> Bana göstermek istemediğin şey nedir?
Gel güvenli bir yere gidelim. Harika amcasından paranoyaklaştığımı söylüyor. Ama bu deftere göre esrarengiz kasabanın karanlık bir tarafı var. Şimdi şuna bak. Belirli bir yerden sonra sayfalar bitiyor. Sanki bunları yazan adam da ortadan kaybolmuş gibi. Evet, 13 numaralı anormalliği de burada kapatıyoruz. Bu tavuk parçaları kesinlikle çok lezzetli.